Terazi burcu canım, hoş geldiniz canım. Ağustos ayı bakımınıza sefalar getirdiniz. Evet, hazırsanız Ağustos ayı bakımınızı yapalım. Her şeyin hayırlısı olsun. Haydi bakalım. Kaldırdık. Kalpte şiş bir görüntü var. Kalbin bir şeylerden dolayı rahatsızlanmış. İçine belki bir durum sinmemiş. Bak burada yol ayrımına gelinmiş bazı şeylerle. Sırt sırta dönülmüş canım. Demek ki e, kalbin istemediği bir şey yaşanıyor olabilir. Yani kalbin bunu istemiyor. Bu ayrılığı ya da bu huzursuzluğu. E, ya da işte her ne e, şekilde bir derdin var, sıkıntın var. Kalp bunu istemiyor, rahatsızlanıyor, şişmiş artık. Ama e, bu hani şöyle bir şey. Nasıl bir şey biliyor musunuz canım? Şimdi ben bunu özel yoracak olsam, yani bir kadın başka bir erkekten, bir erkek başka bir bayanla. Yani ikisi birbirlerine sırt çevirmişler. Başka arkadaşlıklar bulmuşlar. Evliliklerinde sıkıntı yaşayan iki kişi artık belki e, bu safhaya geldi. E, mutluluklarını başkalarında mı aramaya çalışıyorlar? Yuva üstüne yuva mı kurmaya çalışıyorlar? Böyle bir şey. Arayışları farklılaşan iki insan canım benim. Ee, ama alt tabanda birleşim var. Bir sebepten bu insanla bir aradasın. Ee, böyle bu insanlar böyle bir çıktılar. Birazcık tabii e, yani bitmiş bir şey. Bitmiş bir şey belki. Evet, karşılarına bakıyorum. Maddiyatın adına e, böyle bir çalışman var. Yani e, elinin bollaşacağı, kazanımlarınızın, paranızın artacağı zamanlardan geçiyor olabilirsin. Duygusal anlamda bir ilişkiyi bitirip işte orayı gösterdik ya, bir ilişkiye başlayacak olabilirsin. Tabii eski ilişkinizin yani bittiğinden birazcık emin olmanız gerekiyor. Yani bir, bir şey varken yani diğeri tabii ki etik olmaz yani. Her şeyin bir kuralı, bir adabı var canım benim. Ama işte herkes kafasına göre bir şeyler yaşıyor, bir şeyler yapıyor. Yanlış tabii. Ee, ama şuraya bakıyorum. Anne şefkatiyle bir insan sizi korumacı içgüdüsüyle davranıyor. El üstünde tuttuğu bir şey var. Böyle annenizden hayır dua alıyor olabilirsiniz. Ee, böyle bir şey. Bir yerde baş tacı edileceksin. Ee, seni böyle göklere yerlere sığdıramayacak bir insan topluluğu çıkmış. Belki misafirperverlikte böyle bir şey görecek olabilirsin. Ee, yani misafirperver insanların arasına katılacaksın. Ya da artık işte canım, e, kadrin kıymetin biliniyor. Değerin anlaşılıyor.
Evet, bir işin iki şeyi var, çıkmazı var gibi. Yani hani iki ucu bilmem neyle değnek derler ya. Onun için yani bir karar alamıyor da olabilirsin. Ama işte iyi kötü bir şey, bir karar alacaksın ki için rahatlasın. Yıldızınız var. Şansınız inşallah yaver gidecek. Kalbindeki bu sıkıntı neyse yerini ferahlamaya bırakacak canlar. İki kişi gizli gizli bakın buradan yaptığınız bak kocaman bir şeker var. Şeker ağız tadının yerine gelmesidir. Sevdiğin kişinin barışmaktır. Büyük bir iş başarmaktır. İki kişi böyle gizli gizli hani o şeye bakıyor. Dışarıdan sizi gözlemleyen birileri var. Yani belki e, rahatsız edecek bir şey değil ama gıptayla bakıyorlar. Nazarda olabilir bak o kalbindeki sıkıntı. O şişlik. Ama o şeker tam uygun yerde geldi bak. Ağız tadımız kaçtı, tadımız tuzumuz bozuldu diyorsanız işte o ağız tadını yerine getirecek sevindirici güzel şeyler inşallah. N, S, R, M, E ve A harfi e, konuşuyorsunuz. Böyle bir insan bu. İnsanla konuşuyorsunuz. Şuna bir bakalım canım. Süzdürelim. Evet, şöyle aksın. İki tane niyet var ki biri öyle şahane ki öyle büyük ki. İkincisi hani e, birincisi böyle parayla ilgili, maddiyatla ilgili çok büyük istediğin bir şey. Diğeri de canım benim maneviyatınla ilgili. Zaten buradasın, şurada da şey tutuyorsun, asa gibi bir şey tutuyorsun. E, gücünü maneviyatından alacağın e, bazı şeyler var. E, aynı zamanda o oradaki o asa bakın güçlü enerjilerinizin hayatına, hayatınıza girmesi demek. Ve kocaman bir sen çıktın yani burada, kocaman bir sen. Hayallerin, umutların, isteklerin bir tek şeye bağlı. Onun için çaban var. Belki onun için çaban, onun için e, gözyaşın, onun için böyle bir hırpalanışın var. Canım benim.
Az ileride de böyle bir havaya kaldırılan bir adaleti temsil eden bir görüntü var. İşte ilahi adalet mi bekliyorsun? Hukuksal bir adalet mi bekliyorsun? Seni pişman edenler ya da seni üzenler üzülecek canım. Kafaları önde geliyorlar. Zaten bu hayatın hani şeyi böyledir, karması. Ne edersen onu yaşarsın. Evet. Böyle bir durum. Şöyle biraz çevireyim bakayım canım şuraya. Dal, deniz dalgaları gibi dalgalanmış, dalgalı e, bir durumunuz var. Düze inemiyorsunuz. Ama en kısa zamanda o dalgalı durumu, yani finansal konunda da olur, duygusal konunda da olur, sağlıksal konunda da bir dalgalanma. O dalgalanmayı artık geçiriyorsun. Yani düze inmen gerekecek bir zaman. Hani benden kaynaklı değil işte bazı durumlardan dolayı huzur bulamıyorum. Vallahi dünyaya sığamıyorum diyorsan dünya gibi de geldi. İnşallah huzurunu, mutluluğunu daim edecek şeyler e, gelmiş buraya. E, senin inancına yorduk zaten canım ben. Kalbini ferah tut. Aydınlık günler yakında inşallah. Haydi kendinize iyi bakın. Yine görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.